Hayırdır abi? Toplanmışsınız, ne konuşuyorsunuz? Gel buraya.
Neredesin sen? Geç otur.
Abi ne oldu? Kötü bir şey mi yaptım?
Şimdi bunu söylemek çok zor.
Allah Allah. Ha?
Al bakalım. Çam sakızı çoban armağanı.
Abi ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorum oğlum? Sana aldık yüzük işte. Suya evlenme teklif edeceksin diye.
Ha. Ben de korktum bir an.
Yok, sana evlenme teklif etti.
Ha?
<laughs> Tövbe yarabbim ya. Alsana oğlum işte yüzük.
Abi ne bileyim öyle birden kutuyu daha açınca.
Çaylak çaylak konuşma oğlum, al işte. Yalnız kutu ışıklı değil, merak etme. Bu da klasik, sade bir model.
Bunları da sözde takarsın.
Abi siz mi aldınız? Destek olalım dedik oğlum. Sizi Allah gönderdi ya.
Komutanım.
Komutanım bakın. Bana almışlar.
Allah tamamını erdirsin. Ne zaman teklif ediyorsun?
En yakın zamanda komutanım. Kız istemeye siz de gelirsiniz değil mi? Ne de olsa komutanımsınız.
Az bir oturun.
Emredersiniz.
Nasıl istifa eder ya? Yavuz abi.
Evet. Bitti vallahi.
Babamın haberi var mı peki?
Söylemeye gitti şimdi.
Ya diğerleri? Ha, duyunca yıkılacaklar resmen.
Öyle. Nasıl kalkarım bu yükün altından diyor. Bana ne gözle bakarlar diyor.
Sen yapma etme dedin tabii.
Dedim. Demez olur muyum? Ama o... Beni dinleyen kim?
Hay Allah ya.
Komutanım, canın sıkkın gibi.
Benden kötü haber almaya alıştınız tabii. Arkadaşlar ben istifa ettim. Artık komutanınız değilim.
Ya komutanım, şakaysa saklayın bunu. Böyle bir nişanda falan yaparsınız. Şimdiden zayi olmasın diye diyorum ya.
Komutanım ciddi olduğunu düşünmek istemiyoruz.
Yok, yapmamışsınızdır öyle bir şey.
İstifa dilekçemi Erdem komutanıma vereceğim.
Neden komutanım? Nereden çıktı şimdi bu?
Öyle gerekse.
Agah meselesi.
Ya bir dakika, bir dakika. Böyle şey mi olur komutanım? Bizi bırakıp gitmek nedir ya? Bir başımıza bırakmak nedir komutanım?
Komutanım, biz siz olmadan ne yaparız?
Burası Türk ordusu. Vazifeler kişilerle kaim değildir. Size tim komutanı mı yok? Bir tane Yavuz gider, bin tanesi gelir.
Komutanım bu yaptığınız iş mi şimdi? O herif babanızsa. Olsun ne yapalım? Yakalar getiririz yani.
Ben biliyorum. Millet ne der? Ne düşünür dediniz? İstifa ettiniz.
Üniformama halel getireceğime ölürüm daha iyi.
Yahu ne alakası var komutanım? İnsanın babası şerefsiz olabilir. Ama bunun sizinle ne alakası var?
Mesele o değil.
Ne peki?
Ben bu yükü taşıyamam.
Beraber taşırız komutanım.
Ali Haydar.
Emredin komutanım.
İkinci bir emre kadar emir komuta sende.
Emredersiniz komutanım.
Nasıl ya? Olmaz ki.
Daha 15 senesini doldurmadı ki. İstifa edemez. Hakkı yok ya.
Tazminat ödeyecek. Dava da açabilirler. Of, of.
Abi artık Yavuz komutanım yok mu yani?
Ben bir komutanımla konuşayım.
Nereye gidiyorsunuz beyler? Ne konuşacaksınız ya?
Dur, dur, dur. Onları kimse tutamaz şimdi.
Ne işiniz var sizin burada?
Biraz konuşalım mı komutanım?
Konuşacak bir şey kalmadı.
Komutanım, belki bizim size anlatacaklarımız vardır. Komutanım, senden bir daha düşünmeni istiyoruz.
Düşünmedim mi sanıyorsun?
İyi de biz ne olacağız komutanım?
Ne demek biz ne olacağız? Çocuk musunuz siz?
İyi de biz bitim değil miyiz komutanım? Beraber çarpıştık, beraber savaştık. Böyle yarı yolda bırakıp gitmek var mı ya?
Ben kimseyi yarı yolda bırakmadım Çaylak.
Ya komutanım, kurbanın olayım, gel bizi başsız bırakma. Ne olur. Söyle bana. Et tırnaktan ayrılır mı ha?
Ayrılır. Acır ama ayrılır.
Ha? İşte bizim de içimiz acıyor komutanım.
Benim acımıyor mu sanıyorsun? Az önce hayatımı bıraktım ben. Ruhumu, kalbimi bıraktım. Kolay mı sanıyorsunuz?
O zaman neden komutanım? O zaman neden? Bize nedenini söyle. Neden?
Söyledim, öyle gerekti.
Komutanım başka bir şey mi var? Bizden sakladığınız başka bir şey mi var?
Bu iş bir çözüm.
Hadi kalkın, gidin.
Komutanım, sen istifa dilekçeni geri alana kadar buradan hiçbir yere gitmiyoruz.
Karabatak gidin dedim.
İnşallah şu Keşanlı'nın şehit haberini alırsın. O zaman yanımda olmadığın için nasıl pişman olacağını ben şimdiden iyi biliyorum. Hadi beyler, burada işimiz bitti.
Komutanım hakkını helal et.
Ulan sinirimden acıktım ya. Usta, sana zahmet bir Adana dürüm daha atsana be.
Abi dokunmasın.
Neye dokunacak?
Hayır yani üçüncüyü yiyorsun da dokunmasın diyorum.
Ne dokunacak oğlum? Abine bir şey olur mu lan?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abicim. Dürüm söyleyeyim mi, yer misin?
Yok da yolu yemeyeceğim ben ya. Ben olmuşum dürüm. Dürdüler bizi çaylağım. Sonra da bastılar acıyı içimize.
Ne oldu ya sana yine ikinci kanaldan çekiyorsun?
Nazlı yengeyi gördü ya. Frekanslar karıştı tabii.
Selam beyler.
Aleykümselam abi. Dürüm söyleyeyim mi, yer misin?
Yok ya. Ben olmuşum zaten dürüm.
Aha. Bu da eylemi görmüş.
Nereden anladın be?
Karabatağın halinden.
Ne alaka?
Neyse ya. O değil de canım ne çekti biliyor musunuz?
Ha.
Sushi çekti.
O ne ya?
Bu Çinlilerin yaptığı var ya abi. Çiğ balık.
Çinlilerin değil oğlum, Japonların.
Abi hep karıştırıyorum ya.
E oğlum iki tarafında gözleri aynı. E duygular da gözlerde değil mi? Ha Çinli ha Japonlu. Ne fark eder? Takılma bu kadar. O değil de çiğ balık yenir mi ya?
Allah Allah. Çiğ köfte yiyorsun höplete höplete.
Çiğ köftenin adı çiğ köfte. Böyle mıncıklıya mıncıklıya pişiriyorsun. Aslında tam olarak çiğ köfte değil o. Zaten köfte de değil. Hayır şunu anlamıyorum. Hem çiğ değil hem köfte değil. E biz buna niye çiğ köfte diyoruz ya? Aa! Düşününce ne saçma geldi. <laughs>
Bravo Keşanlı. Onca derdimizin arasında çok büyük sosyal bir araya parmağını bastın. Tebrik ediyorum seni kardeşim.
Abi buyur. Ver abi ver. Öldük açlıktan yemin ediyorum var ya.
Abi öyle bir şey yok. Üçüncü oluyor bu.
Çüş. Bu adam sushi yemeye de götürülmez ki. Balinayı ikiye yarıp getirmeleri lazım buna.
Balina hakkında da şöyle bir fikrim var. Balinayı ikiye ayırdığın zaman kardeşim. Oğlum kapat şunu yat artık hadi ya.
Abi bir dakika ya.
E sesini kıs bari düt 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 kulağımda. Ya şunun tipe bak ya. Oğlum sen mesajlaşırken hiç aynaya bakıyor musun lan?
Ha?
Aynaya diyorum bakıyor musun hiç?
Ne varmış abi tipimde?
Ne mi var? Böyle gevşemiş, sünmüş, keşkül kıvamında saçma sapan bir tip.
Abi aşk olsun ya.
Bak hala aşk diyor ya. Yat oğlum hadi yat lan.
Abi bak tam bir aşk katilisin ha. Aldığınız hediyeleri anlatıyorum boncuma. Teşekkür ediyor. Çok sevindi o da. Çok mutlu oldu.
Ha. Rica ederiz de. Yengemize selam ederiz de. Ama uyu oğlum artık. Kapat geç oldu hadi. Ne aşkmış arkadaş ya. Allah Allah.
Abi sen nasıl hiç aşık olmadın ya? Ben anlam veremiyorum ya, inanamıyorum.
Bak hala aşk meşk bize göre değil oğlum. Böyle temiz, kafam rahat.
Nasıl yani? Sen şimdi evlenmeyecek misin hiç?
O farklı, bu farklı. İleride bir hanımımız olacak tabii.
Ha işte, ben de ondan bahsediyorum. Yani kriterlerin ne mesela? Nasıl biri olmalı yengemiz?
Ya illa gece gece seni konuşturacağım diyorsun ya.
Muhabbet ediyoruz abi ya.
Tamam lan tamam. Sayıyorum. Bak şimdi. Asker adamın halinden anlayacak. Öncelik bu. Operasyona çıkarken aklım aklı kalmayacak. Hatta bir şarjör de benim için boşalt diyecek. Öyle romantik falan da olmaz. Böyle aksiyon filmi sevecek. Rambolu, Vietnamlı. Keşan'ı sevecek. Türkü sevecek. Öyle diyet miyet yapmayacak. Kadın dediğim balık etli olur en nihayetinde. Yeri geldiğinde Adana, Urfa, lahmacun kıvıracağız birlikte. Gelenek ve göreneklerimize hakim olacak. Benim gibi biraz deli olabilir. Deli deliyle halinden anlar sonuçta. Sorun olmaz o. Öyle işte çaylağım. Çok da bir kriterim yok yani.
İyi ki yokmuş be abi. Yalnız bir şey diyeyim mi? Senin işin yaş abicim.
O neymiş lan?
Yani senin karşına çıkacak kadın senin tam zıttın olacak bak görürsün. Böyle anti-militarist, vegan, rock'n'rollcu, pembe saçlı falan.
Pembe saçlı ne lan?
Ya böyle bir aşık olacaksın, afallayıp kalacaksın.
Çaylak. Yanaklarım pembeleşinceye kadar döverim seni bak. Yat uyu hadi yat.
İyi de abi seninle de konuşulmuyor ki. Hep kız, hep bağır, hep çağır. Hep bir sinir.
Benim manitam bu işte.
Yavuz komutanım eşyalarını toplamamış.
Geri gelecek abicim, göreceksiniz. Bırakmayacak bizi.
Hadi oğlum hadi. İşimiz var, acele edin hadi.
Nerede kaldınız?
Geldik işte. Burada mı füzeler?
Bir tane füze rampası var. Hazırlık yapıyorlar.
Acele etmemiz lazım.
Bu adamlar bunu ateşlememeli. Kim bilir nereye vuracaklar.
Komutanım, kaç kişiler?
Hepsini saydım. 30 civarı.
30 mu?
İyi. Size dörder düşer. Bana 10. O zaman makul.
Tamam Keşanlı, tamam. Dikkatli olun.
Gençler ne yapıyorsunuz?
Rahat olun gençler.
Komutanım büyük bir vartı atlattık. Az kalsın hepimiz havaya uçuyorduk, haberiniz vardır.
Hayırdır, ne oldu?
Füze attılar. Ama havada patladı Allah'tan.
Allah Allah. Bizim niye haberimiz yok?
Siz neredeydiniz ki?
Hiç. Öyle hava almaya çıktık biraz. Gezip dolaşıp geldik.
Vallahi biz burada kafamızda füze yiyelim. Siz gezin dolaşın komutanım.
Özel kuvvetçilik bitmiş yemin ediyorum.
Hadi gençler, dikkat edin kendinize.
Sağ ol!